İtban İbni Malik arkadaşlar, ekranınızda bir fotoğraf görüyorsunuz. Bu Medine'de, ben buraya gittim, şimdi bunun etrafı yıkıldı da. İtban İbni Malik Salim oğulları, Beni Salim, Seleme değil de ilk anlattığımız Amr İbni Cemuh Beni Seleme, Seleme oğullarıydı. Bu Salim oğulları, Beni Salim. İtban İbni Malik evli ve çocuk sahibi arkadaşlar. Hazreti Kardeşlik Projesi'nde hani Efendimizin muvakat var ya, yani hani gelen muhacirleri kardeşliyor ya, kardeşlik tesis kuruyor. Hazreti Ömer'in kardeşi. Hazreti Ömer'le İtban İbni Malik'i kardeşi. Yani Allah Resulü bir mescitle, yani Efendimizin Mescid-i Nebevi ile şey arasında, İtban İbni Malik'in evinin arasında bir şey var arkadaşlar. Büyük bir dere var. Bazen Medine'de şunu bilin, Şubat, Mart, Nisan ve Mayıs ayının ortalarına kadar üç büyük vadisi dolar arkadaşlar. Vadi Buthan, Vadi Akik, Vadi Kanat. Bu üç vadi dolar. Demek ki vadilerden bir tanesi onun evinin şeyi ki ben gelip gidemiyorum diyor. Bir de gözleri çok zayıf görüyor arkadaşlar. Yani Uhud'a katılıyor ama yine gözünde bir sıkıntı var. Fakat Uhud'dan sonra neredeyse %100 göremeyecek hale geliyor İtban İbn Malik. Allah Resulü Aleyhisselam'a diyor ki ya Resulallah ben gelip gidemiyorum. Diyor benim evimde gelip namaz kılsanız diyor. Allah Resulü geliyor. Onun evinde namaz kılıyor. Orada bir tabiri caizse mübarekleşmiş oluyor bir yönüyle. <clears throat> Çok da yaşlı bir sahabe, onu da söyleyelim. Ve o İtban İbn Malik mescidi var bugün. İnşallah beraber gidersek 4-5 kilometre mesafede, yani Mescid-i Nebevi'ye yürüyerek bir saatlik bir mesafe, beraber gider orayı ziyaret ederiz. Gördüğüm kadarıyla görme engellilerden bir tanesi, yani sahabe efendiden bir tanesi de arkadaşlar İtban İbni Malik Ensardandır, yani Medinelidir. Abdullah İbni Cahş, bu da görme engelli bir sahabe efendimiz. Abdullah İbni Cahş, bakın dikkat edin, Abd İbni Cahş'la Abdullah İbni Cahş'ı karıştırmayalım. Şimdi ben size bunların künyeleriyle alakalı bir iki şey söyleyeceğim. Bu Cahş'ın oğulları ve kızları veya kızı diyelim isterseniz. Siyer'den meşhur bildiğiniz isimler bunlar. Bir tanesi Abdullah İbni Cahş. Hoca Efendi meşhur etti, hatırlayacaksınız. Bir sahabe efendimizle kavilleşiyorlar. Ben dua edeceğim, sen amin de, sen dua edeceksin, ben amin diyeceğim. Sonra işte o sahabe efendimiz ki Abdullah İbni Ömer olduğu söylenir. Başka sahabelerde söylenir. Ben dua ettim, o amin dedi. Arkasından da diyor o duaya başladı. Rabbim ben önce şu savaşın bir hakkını vereyim. Önce sen bana bir gazim de. Arkasından da şehit olayım. Ağzımı, burnumu, kulaklarımı kessin. Ben bu halde senin huzuruna geldiğim zaman sen bana de ki ağzını, burnunu, kulaklarını nerede kay? Ben de diyeyim ki Allah Resulü yolunda döktüm geldim diyeyim diye duası var. Bu Abdullah İbni Cahş.
Bir de bunların bunun abisi var. Ubeydullah bin Cahş. Arkadaşlar buraya çok dikkat etmenizi istiyorum. Ubeydullah İbni Cahş Habeşistan'a hicret eden 103 kişinin arasında Ümmü Seleme annemizle evli. Detay vermeyeceğim çok. Orada sohbetlere, istişarelere, toplantılara, yani Müslümanlardan uzak durduğu için Hristiyan oluyor. Yani mürted, irtidat ediyor, dinden çıkıyor ve bir Hristiyan olarak da ölüp gidiyor arkadaşlar. Topluluk içinde kalalım. Tamam. Topluluk içinde kalmazsak kuvve-i maneviyemiz düşer arkadaşlar. Biter. Sohbetlerle yenilenelim. Bakın din nasiha arkadaşlar. Din nasihattır. Nasıl ki el hac Arafa. Arafat olmadan hac olmaz. Arafat'ı yapamadınız mı arkadaşlar? İsterseniz gittiğinizde Kabe'nin etrafında 1 milyon kez dönün. Arafat'ı kaçırdıysanız Arefe günü, güneşin batışına kadar Arafat'a yetişemediyseniz haccınız olmuyor. Ertesi sene bir daha gelmeniz gerekiyor. Aynı kelime kalıbı. El hac Arafat, hac Arafat'tır. Din nasihat, din nasihattır. Sohbet olmadan din olmaz arkadaşlar. Kayarız, kaydığımızın farkına bile varamayız. Şimdi Ubeydullah bin Cahş bir, kardeşleri sayıyorum. Demin söyledim, Abdullah bin Cahş Uhud şehididir. Bu da Abd İbni Cahş arkadaşlar. Doğuştan görme engelli. Yani bu sahabe efendimiz de. Yani önce Ebu Sufyan'ın kızıyla evli. Ebu Sufyan ona kızını veriyor. Çünkü Cahş ailesi çok meşhur bir aile arkadaşlar. Yani ben uzun hayat hikayesini anlatmayacağım. Buradan dediğim gibi okursunuz. Çünkü bir 5-10 dakika bir vaktim kaldı. Diğerleri var. İşitme ve görme engelli sahabe efendilerimizden mesela birkaç tanesini sayalım. İsimlerini anmış olalım. Bereket olur arkadaşlar. Ebu Huzeyfe bin Utbe var mesela. Basra ve Kufe valiliği yapan Semura İndi Cündub var ki mesela bu da görme engelli. Bakın dikkat edin. Hep neyi nereye getiriyorum meseleyi? Valilik yapmış. Bakın dikkat edin. Efendimiz de istihdam etmiş. <laughs> Hulefe-i Raşidin de istihdam etmiş. Yani senin gözlerin çok az görüyor, seni ben vali yapmam falan demem. Dikkat ediyorsunuz değil mi yani? O kadar önemli ki. Yine Efendimizin dedesi Abdülmuttalip, amcası Abbas, amcaoğlu Abdullah İbni Abbas ve Ka'b bin Malik ise görme yeteneklerini ömürlerinin sonuna doğru yitirmişlerdir tamam. Hatta Efendimizin dedesi Abdülmuttalip son 2 senesini kör olarak geçirmiştir arkadaşlar. Görme engelli olarak geçirmiştir. Ama olarak geçirmiştir. Hazreti Abbas da öyle. Mesela demin söyledim. Ebu Süfyan bir savaşta gözünün birini kaybediyor. Hatırladınız mı? Efendimiz'e geliyor. Efendimiz diyor ki istersen takayım daha iyi gör, istersen Allah daha iyisini sana cennette versin sonsuz olarak deyince şöyle bakıyor göze, eline alıyor. 71 sene, tam 71 yaşında Müslüman oldu Ebu Süfyan. 70 sene diyor ben diyor sahibini görememiş bir gözüne yapayım diye atıyor. Öteki gözü de arkadaşlar ömrünün son 2 senesinde tamamen kapanıyor hizmetçisi vasıtasıyla.
Ebu Süfyan yani sahabeden biliyorsun Muaviye'nin babasıdır. Hazreti Ebu Bekir'in kızı ki Mekke'de biliyorsunuz Abdullah İbni Zübeyir İbni Avvam. Zübeyir İbni Avvam'ın oğlu Efendimizin halasının kızı. Özür diliyorum. Hazreti Esma'nın oğlu. Zübeyir İbni Avvam şeyin halasının oğlu. Hazreti Esma, Hazreti Ebu Bekir'in ablası biliyorsunuz. O da ömrün. Zatun Natakayn hatırladınız mı? Zatun Natakayn olarak tarihe geçiyor. 103 yaşında vefat ettiğini okuyoruz. Başka yerde 90 küsur yaşında diyenler de var da. Fakat Medine'de ömrünün son zamanlarında yine görmeli, engelli olarak yani. Hasan bin Sabit arkadaşlar dev şair. O da aynı şekildeydi mesela. Örnekleri de çoğaltabiliriz dediğim gibi. Son bir kategorizasyon var arkadaşlar. Diğer engelli sahabeler diye onu bir kategori etmeye çalıştım. Ammar bin Yasir hiç yani Ammar bin Yasir'i biliyorsunuz herhalde, söylemeye gerek yok. Yani ilk şehit anne babanın çocuğu. İslam'ın ilk şehitleri. Normalde bunlar Yemen asıllı arkadaşlar, hatırlayacaksınız. Hazreti Ömer hatta Kufe valiliği de veriliyor buna. Arkadaşlar yani farklı bir engelli, Yemen asıllı. Yemame Savaşı'nda kulağını kaybediyor arkadaşlar. Yani kulağı tamamen gidiyor yani böyle. Dolayısıyla ya bu kulağa gitmiş, bunun fiziki görüntüsü şart değil. Hazreti Ömer onu vali olarak tayin ediyor. Ammar bin Yasir Allah Resulü'nü çok sevdi ve ilk şeylerden buraya bir şeyini koydum arkadaşlar. Efendimiz'den hadisle rivayet ediyor. Efendimiz'den rivayet ettiği bir hadis-i şerifi koydum. Çok hoşuma gittiği için buraya. Buhari'de geçen bir rivayeti var. Diyor ki üç şeyi nefsinde toplayan kimse imanın tamamını elde etmiş olur diyor. Efendimiz diyor bunu. Ve bunu da bize Ammar bin Yasir naklediyor. Yani üç şeyi kendinde toplayan nefs kendi demek biliyorsunuz Arapçada. Almanca'da selbst manasına geliyor. Kendinde toplayan arkadaşlar imanın tamamını elde etmiş olur diyor. Bir, kendi aleyhine de olsa insafı elden bırakmamak. El insafu nusfit din derler büyüklerimiz. Böyle bir hadis yok da dinin yarısı. İki, herkese selam vermek. Üç, fakirken bile sadaka verebilmek, yani infakta bulunabilmek. Bu hadis-i şerifi bize Ammar bin Yasir naklediyor.